Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Ee, bu videomuzda İmar Kanunu'nda Şubat ayında yapılan değişiklikler ve sonrasında sıklıkla merak edilen e, değer artış payının nasıl tahsil edileceğini, buna yönelik çıkan yönetmeliğin ayrıntılarından bahsetmeye çalışacağım. Özellikle İmar Kanunu'nda e, vatandaşlarımızı doğrudan ilgilendiren bazı önemli değişiklikler oldu. Bu değişikliklerin aslında en çok merak edileni de tabii ki değer artışı. Ama ona geçmeden önce İmar Kanunu'nda doğrudan vatandaşı ne ilgilendiriyor ya da e, ilgilendirebileceği hususlar nelerdir? Özet halinde geçmeye çalışacağım. Madde madde geçelim isterseniz ve dolayısıyla da daha rahat anlaşılabilir olabileceğini söyleyebilirim. Birinci e, değişiklik bu imar e, planlarına açılacak davalardaki e, uygulanacak yargılama usulü. İmar kanunlarında e, bir herhangi bir farklı bir e, yargılama usulü getirilmemişti aslında. Plana karşı açılacak davalarda biz normal idari yargıda altmış gün kuralını işleterek davalar açabiliyorduk. Hatta imar planlarını çok eski tarihlerde yapılmış imar planlarına karşı da imar durum belgesine karşı ya da doğrudan aslında bireysel bir işlemi dayanak işlem haline getirerek düzenleyici işlemine, yani plana karşı da davalar açılabiliyordu. E, bu nedenle de çok ciddi sıkıntılarla karşılaşabiliyordu idareler. Burada önemli bazı değişiklikler yapıldı. Birinci değişiklik, eğer siz e, imar planına karşı dava açmak istiyorsanız öyle bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yapılmış imar planına karşı artık dava açamayacaksınız. beş yıllık süre şartı getirildi. Yani plan kesinleştikten sonra beş yıl içerisinde dava açılabiliyor. Dolayısıyla aslında ben bu planından etkilendim ve bu şekilde etkilendiğim için de yetmişin yılın planının da iptalini istiyorum şeklinde açılabilecek davalar artık tarihe karıştı diyebiliriz kanuni düzenleme çerçevesinde. Ve bu e, yapılan değişiklikle birlikte imar planlarındaki e, de yapılacak ya da açılacak iptal davalarında normal yargılama usulünün dışında idari yargılama usulümüzün kanunumuzun yirminci maddesinde belirtilen ivedi yargılama usulü uygulanacak. Zaten bazı e, kanuni çerçevede örneğin kentsel dönüşüm uygulamalarında ya da e, ÇED raporlarına karşı açılacak iptal davalarında ya da acele kamulaştırma işlemlerinde zaten ivedi yargılama usulü kullanılıyordu. Bir de buna artık imar planlarına açılacak e, iptal davalarında da e, eklendi. Bu ne gibi bir sonuç doğuruyor? Normalde dava açma süresi altmış günken otuz güne düşürülüyor. Bunun yanında e, süreler oldukça sınırlandırılıyor ve kısaltılıyor. Yürütmenin durdurulması kararlarına karşı normalde itiraz süreçleri bir üst mahkeme, istinaf mahkemesine götürülebilirken burada itiraz süreci ortadan kaldırılıyor ve yine etik süreler, ama bunlar çoğu zaman uygulanmıyor maalesef. Yargılamanın çok hızlı bir biçimde süratle bitirilmesi amaçlanıyor. Bunun dışında yine imar kanunumuzda Bina yüksekliklerine sınırlamalar getirildi. Bu sınırlamalar bizim vatandaş olarak hepimizi mutlu eden bir gelişme aslına bakarsanız. Çünkü serbest kat uygulaması olabiliyordu. Ama artık imar kanunumuza göre serbest kat uygulaması mümkün değil. Hatta İmar planlarında serbest kat olarak, yani yüksekliğin, bina yüksekliğin serbest olarak belirlendiği yerlerde de iki bin yirmi bir yılına kadar belediye meclislerinden alınacak kararlarla hem emsal, yani çevredeki bina yükseklikleri dikkate alınarak ve e, çevrenin silüeti dikkate alınarak bina yükseklikleri belirlenmek zorunda. Bu da yine e, ilgili belediyelere verilen, kanunda verilen bir görev. Bunun yanında yine vatandaşlarımızı doğrudan etkiler, etkileyecek ve e, davaların sonuçlarını e, aslında nasıl etki ettiğini gösterecek önemli bir düzenleme getirildi. O da şu, biraz önce bahsettik, imar planlarına karşı davalar sıklıkla açılır. Bu davaların sonucunda da bir yıl, iki yıl, belki kesinleşmesi de e, sürerse işte üç yıl sonrasında örneğin bir e, plan iptal edilebilir. Ama bu planın iptali sonrasında vatandaş e, aslında uygulayamayacağı, uygulanamayacak bir durumla karşı karşıya kalır. Zaten plan yürürlüğü devam etmiştir, uygulanmıştır, parselasyon yapılmıştır, uygulama gerçekleşmiştir ama bir bakarız üç yıl sonra plan iptal edilmiş. Tabii yürütmenin durdurulması kararının alınmadığı durumlardan bahsediyor. E bu durumda vatandaşın bu mağduriyetini engelleyebilmek için kanunda bir değişiklik yapıldı ve denildi ki eğer vatandaş e, iptal edilen kanunda kök plana e, uygun bir biçimde davranılamıyorsa uygulama planının içerisinden kendisine bir yer tahsis edilebilir. Ama burada dikkat edin, vatandaşın muvaffakatı, yani izni aranıyor. Onun onayı olmadan ben sana bu uygulama planı içerisinde şuradan yer veriyorum, şuradan yer tahsis ediyorum denilemiyor. Eğer bu plan içerisinde yine kök plana dönülemiyor ise, sizin yerinizi de kabul edilemiyorsa belediye ya da ilgili idare yerinizi rayiç değer üzerinden satın alabiliyor. Bu da önemli bir değişiklik. Dolayısıyla planın E, iptal davası sonrasında uygulanamaması durumuna getirilmiş bir çözüm. Bu da önemli bir değişiklik. Bunun yanında e, ruhsatsız kaçak yapıların tapuya beyanlar hanesine işlenmesi e, gündeme geldi bu kanunla birlikte. Bu da çok önemli, çok e, yeni bir gelişme. Aslında bakarsanız zaten e, vatandaşlar özellikle taşınmaz alım satımlarında bazı kötü niyetli kişiler tarafından çok ciddi mağduriyetlere uğrayabiliyorlar. E, bu mağduriyetlerini de tapu nezdinde açacakları davalarda iyi niyet iddiasında e, bulunabiliyorlar bazen.
E bazen bulunamıyorlar, davaların sürüncemede kalması söz konusu olabiliyor. İlgili yerle ilgili yeterince araştırma yapma şansları ya da bilgileri olmuyor belediyelerde. Dolayısıyla yapıların ruhsatsız ya da kaçak olduğu tespit edilmesi durumunda idarece ya da ruhsatına aykırı yapıldığı tespit edilmesi durumunda bunu ilgili idarenin tapuya bildirim yükümlülüğü getirir. Tapuya bildirim yükümlülüğünün sonucu ne olacak? Tapu burada beyanlar hanesine bir şerh düşerek ilgili taşınmazın ruhsata aykırı ya da kaçak olduğunu belirterek üçüncü kişilerin, ki kanunda bunu da e, beyanlar hanesinin açık bir biçimde iyi niyetli kişilerin korunacağı bilgisine sunulacağından bahsediyor. Mutlaka bildirmek zorunda. Yani siz yer alırken buranın ruhsatsız ya da kaçak bir yapı olduğunu bileceksiniz ya da ruhsata aykırı bir imalin gerçekleştiğini bileceksiniz. Belki de yıkım kararının olduğunu bileceksiniz. Bunlar önemli bazı değişiklikler. Gelelim en çok sorulan ve merak edilen husus. Acaba biz e, plan değişiklikleri sonrasında nüfus yoğunluğu, emsal değişikliği, kat yüksekliği ya da fonksiyon değişikliği yapabilecek miyiz? Bu plan değişikliklerini parsel bazında yapabilecek miyiz? Parsel bazında yapamıyorsak acaba ada bazında bu değişiklikleri yapabilecek miyiz? E, bu çok sıklıkla bana gelen <laughs> sorulardan biri. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Parsel bazında e, plan değişikliği eğer nüfus yoğunluğunu arttıracak şekilde ya da em, katı yükseltecek şekilde ya da emsali yükseltecek şekilde bir değişiklik talep ediliyorsa bu artık yapılamıyor. Parsel bazında plan değişikliğini bu anlamıyla yapmak mümkün değil. E peki kat yüksekliğini, e, inşaat yoğunluğunu arttıracak plan değişikliği hiç mi yapılamayacak? Yapılabilir ama ada bazında yapılabilir ve bin metrekarenin üstündeki adalar için bu e, mümkün olabiliyor ve burada da yine bir başka koşul, ilgili taşınmazın, yani adada e, parseli bulunan e, ilgili maliklerin tamamının izni aranıyor. Dolayısıyla eğer biri ben bu e, plan değişikliğine onay vermiyorum derse maalesef o kat yüksekliği ya da inşaat yoğunluğunu arttıracak plan değişikliği yapılamayacak. Peki e, bütün bu plan değişiklikleri tabii ki taşınmazınızda önemli değer artışlarına neden oluyordu. Bundan birçok müteahhit ya da birçok vatandaş aslında çok ciddi anlamda karlar elde etti. Hatta işte inşaat rantından bahsedildi, arazi rantından. Bazı kötü niyetli kişilerin bir yolsuzluk aracı olarak kullanıldı. Artık buna kanun cevaz veremeyecek, vermeyecek. Çünkü burada ortaya çıkan değer artışlarını doğrudan değer artış farkı olarak kabul ederek e, idarenin e, hazinenin kasasına aktarılacak. Dolayısıyla artık sizde, sizin o yapmış olduğunuz plan değişikliği sonucunda örneğin beş kat izin varken plan değişikliği sonrasında yaptığınız on kat ve on katın e, yaratmış olduğu e, kar sizin cebinize kalamayacak. Bunu idareye değer artış farkı olarak e, yatırmanız gerekecek. Yatırmazsanız ne olacak? Yatırmazsanız ne satış yapabileceksiniz ki bunu da yatırmadığınız zaman e, kanun açıkça belirlemiş. En geç ilk satış anına kadar ya da inşaat ruhsatı alınma işlemine kadar mutlaka yatırılması gerekiyor. Bunun da ilgili belediye tarafından ya da ilgili idare tarafından kontrolü e, aranıyor. Peki bu değer artışları nasıl hesaplanacak? Değer artışlarının hesaplanmasında aslında Kamulaştırma Kanunu on birinci maddesi esas alınacak ama bu işlemi de yine belediyelerin belirleyeceği ya da ilgili idarelerin belirleyeceği gayrimenkul değerleme uzmanları e, tarafından yapılacak. Bu değer artışı hesaplamasında mevcuttaki durumla ortaya çıkan plan değişikliği sonrasında ortaya çıkan durum arasındaki farkın e, bedeli talep edilecek vatandaşlardan ve tabii ki bunun da tamamı yine dediğim gibi hazineye aktarılacak ve hazine de kendi içerisinde ilgili belediyesine, büyükşehir belediyesine olmak üzere bu payları dağıtacak. Ama değer artış farkı alınamayacak bazı özel durumlar var. Bunu hem kanunda hem de yönetmelikte açıkça belirtmiş. Özellikle kentsel dönüşümü teşvik etmek amacıyla yapılan e, bazı istisnalar bunlar. Birincisi, riskli yapılarda yapılacak plan değişikliklerinde değer artış farkı talep edilmeyecek. Yine aynı şekilde rezerv yapı alanlarında plan değişikliklerinde değer artış farkı talep edilmeyecek. Ya da bir riskli yapının dahil olduğu bir taşınmaz üzerinde yapı, taşınmazda bir parselde yapılacak plan değişikliğinde burada e, bir buçuğa kadar, yani taşınmazın değerinin bir buçuğa kadar e, yapılacak emsal değişikliklerinde yine değer artış farkı talep edilmeyecek. Yine vakıfların ya da idarenin sahip olduğu plan taşınmazlara ilişkin planlarda yapılacak plan değişikliklerinde yine değer artış farkı talep edilmeyecek. Özellikle kentsel dönüşüme girip de burada yeni binalar inşa etmek isteyen kişilerin önemli bir avantajı e, korunmuş. Bu da bence olması gereken bir değişiklik. Evet, umarım e, bu hususları yeterince özetleyebilmişimdir. Tabii çok kapsamlı değişiklikler bunlar. Bu kapsamlı değişikliklerde özellikle e, vatandaşlarımızın merak ettiği hususları anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı da lütfen unutmayın.